varis var. Kılcal damar varisleri.
Bacağınızın daha çok hangi bölümünde? Dizden aşağıda mı, yukarıda mı?
Yani dağınık bir şekilde dizden aşağıda da var, dizden yukarıda da var.
Peki sadece damarda renk koyulaşması mı var, yoksa damar ciltten de dışarı çıkacak şekilde belirginleşmiş mi?
Yok. Ciltten dışarıya çıkacak şekilde belirgin değil. Sadece e, görüntü olarak ince ince kılcal damar şeklinde.
Peki Kübra Hanım, lütfen başka bir odaya gidin. Yarım dakika sonra gelin. Bu arada ben bir şey konuşacağım, duymayın.
Tamamdır hocam. Tamamdır hocam.
Değerli izleyenlerimiz, Kübra Hanım gelince anlatsın bize. Varisten kurtulmak için nasıl bir meditasyon yapalım? Ben bugüne kadar varisle ilgili dört yüz meditasyon yaptım dersem siz deyin ki sekiz yüzdür. Çünkü çok fazla yaptım. otuz senedir bu meditasyonları yapıyorum. Ben kendi meditasyonumu ve kendi tekniğimi uygulamayayım. Gelince kendisi uygulasın. Varisten kurtulmak için meditasyon. Değerli izleyenlerimiz, bir problemden kurtulmak için meditasyon yaptığında o sadece o problemin çözümüne değil, tüm problemlerin çözümüne hizmet eder. Dolayısıyla sizlerin problemi ne olursa olsun, probleminizden kurtulmak için bu meditasyonu siz de yapın. Ve Kübra Hanım, konuştuklarımızı duydunuz mu?
Hayır hocam.
Siz dışarıdan. Tamam.
Hayır.
Lütfen kapatın gözlerinizi ve kendinizi
Şöyle koyayım. Evet hocam.
şu anda kendinizi evinizin mutfağında hayal edin. Ve evinizin mutfağında en büyük duvar bir sinema ekranına dönüşsün. Dar uzunsa mutfağınız, bakın geniş ve büyük olan duvarın sinema ekranına dönüştüğünü hayal edin. Ve orada bir film başlayacak, bize filmi anlatın.
Ormandayım hocam, koşuyorum.
Ben kendi mikrofonumu kapattım. Yankı olmasın diye. Bazen film bir, üç, beş, on dakika sürebilir. Film bitinceye kadar ben konuşmayacağım. Ama siz anlatırken cümleler arasında aralık vermeden seri biçimde anlatın lütfen.
Tamam hocam. Ormandayım, koşuyorum. Ağaçlar var. Ağaçlar yeşil, büyük gövdeli. Arkama bakıyorum. Devam ediyorum. Biraz korkmuş gibiyim. Geriye dönüp koşuyorum şu an. Yani geri geri koşuyorum. Devam ediyorum. Bir tane kulübe var. Ahşap bir ev gibi.
Geri geri koşmak nasıl? Yani böyle normal.
İleriye doğru gidiyorum. Arkama dönüp gidiyorum hocam. Yani arkamda arkamı görmek için geriye döndüm.
Daha doğrusu geldiğiniz yoldan geri dönüyorsunuz.
Hayır, geri dönmüyorum.
Doğru mu?
Hayır. Devam ediyorum ama önce arkama bakıp koşuyordum.
Heh, geri, geri.
Sonra arkaya dönüp geri geri gitmeye başladım.
Tamam, geri geri gidiyorsunuz. Boynunuzu bazen çevirip geriye bakıyorsunuz bir yere çarpmamak için. Doğru mu?
Evet, evet. Arkamı görmek için daha doğrusu.
Evet. Evet. Lütfen her şeyi anlatın.
Bir ev var. Şimdi evin içine girdim hocam. Ahşap bir ev. Soba var evin içinde. Ahşaptan bir koltuk var. Oraya oturdum. Sanki bir hayvan var. Bir hayvandan korkuyormuşum gibi. Biraz kalbim hızlı çarpıyor. Kalkıp pencereden baktım dışarıya. Sessiz, kimse yok ormanın içinde. Ağaçları gördüm. Hiç kimse yok. Gelen giden. Bomboş. Kapıyı kontrol edip tekrar oturdum yerime.
Duvarda bir saat var. Yanımda bir müzik kutusu, bir kutu gibi bir şey var. Kalk içeriye bakıyorum şu anda. Şimdi tekrar çıkıyorum evden. Yürümeye devam ediyorum.
Şimdi evden çıktıktan sonra geri geri mi yürüyorsunuz, düz mü yürüyorsunuz?
Düz yürüyorum.
Evet, lütfen devam edin.
Sağa doğru döndüm ve düz yürüyorum. Bir yol, yani güzel bir yol ve iki tarafında da çoklu ağaçlar var. Ama yol güzel. Yürümeye devam ediyorum. Ara ara arkama bakıyorum.
Lütfen o, o deminki evde ne yaptığınızı bir daha anlatın. Yeniden eve girin, demin anlattıklarınıza yeni ayrıntılar da ekleyin. O, o evde ne yaşadığınızı bir daha anlatın.
Tamam. Tamam. Tekrar eve girdim. Ee, yine ahşap e, bir koltuk var. Onun üzerine oturdum.
Aslında ben yanlış anlattım, anlatamadım. Yani demin eve girdiğinizi tekrar edin demek istedim. Evde gördüklerinizi bize tekrar edin demek istedim.
Ha. Evde e, bir kutu gördüm. Bir müzik kutusu ya da bir kutu gibi böyle bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum. Açmadım kutuyu. E, bir de saat, duvarda saat gördüm. O dikkatimi çekti. Ve e, odun sobası vardı.
Saat kaçı gösteriyordu?
Hiç dikkat etmedim ona.
Yeniden bakın. İki ihtimal, iki ihtimal var.
Şu an bir
Ya yedi idi ya da tam on iki idi.
sanki bir gibi geldi hocam ama bilmiyorum.
Peki o müzik kutusundan çıkan müzik huzur veren bir müzik miydi?
Ses yok hocam. Ama evin içinde kendimi huzurlu hissettim yani.
Tamam. Yeterli. O ev için anlattıklarınız yeterli. Lütfen kaldığınız yerden devam edin. Hani güzel yeşillik alanda yürüyordunuz.
Hı hı.
Ya, yer yeşil değil, yer toprak. Toprak üzerinde yürüyorum. Ee, etrafım yeşil, ağaçlı, ağaçlı bayağı böyle uzun uzun, yüksek yüksek, büyük büyük ağaçlar. Ee, biraz üşüyor gibiyim. Yürüyorum, dümdüz yürüyorum şu anda. Bir araç geliyor sanki bana doğru.
Tamam, yeterli. Gözünüzü açınız. Siz dışarıdayken ne konuşmuş olabiliriz? Tahmininiz nedir?
Ne- e, ben odadan çıktıktan sonra mı?
Evet, siz odadan çıktınız yirmi saniye. Ben o sırada ne konuşmuş olabilirim?
Benimle çalışma yapacağınızı söylemiş olabilir misiniz?
Yani ne demiş olabilirim? Zaten bütün her şey onun için. Sizin canlı yayına katılmanız da o. O zaman ben söyleyeyim.
Evet.
Varisten kurtulmak için meditasyon kendi yaptırsın dedim. Ve siz gittiniz, varisli olduğunuzu anlattınız. Varisli olduğunuzu deminki hikayenin neresinde anlattınız?
Yol.
Geri geri giderken.
Geri geri.
Yol, yol sizin damarlarınızdı ve yürüyen siz damardaki kandınız.
Evet. Evet.
Normalde varisi olmayan insan düz yürür. Çünkü kan düz ilerler. Ama varisi olan kan daha çok bacaklarda geri geri gider. Yani yukarı çıkmaz.
Hmm.
Düz gitmesi gerekirken kan düz gidemiyor, geriye gitmeye çalışıyor. Olduğu yerde kalıyor. O sebeple bu da tıkanıklığa, renk değişimine, varise sebep olur. Peki o gittiğiniz ev şifalandığınız yer oldu. Orada dinlediğiniz, orada duyduğunuz huzur. Oradaki saat ya yedi idi ya da on iki. yedi demek mucizelerin kapısını açmak. on iki demek tekamül gerçekleşti demek. Ve saat bir demeniz de doğruydu. on ikiden sonra artık yeni bir hayata başladınız idi. Ve sonrasında dışarı çıktığınızda her yer istediğiniz güzellikteydi. Eve giderken her şey olumsuzdu ve hatta geri geri gidiyordunuz.
Hı hı.
O şifa evinde şifalandınız ve oradan çıktıktan sonra da kan akışınız normale girdi. Damar sisteminiz normale döndü.
Ve inşallah şifa oldu olsun. Amin. O ev nedir değerli dostlar? O ev bizim bedenimizin neresi? Yollar damar dedik. Yürüyen kişi bizler, orada kan idik. Peki o ev bedenimizin neresi? O ev,
Kalp, değil mi?
hayır, değil. O ev on iki parmak bağırsağı. Yediğimiz ne varsa, aldığımız tüm gıdalar ilkin orada enerjiye dönüştürülür ve kana karışır. Eğer yedikleriniz doğru gıdalarsa ve mitokondriler onları çok iyi işlediyse, kanınızın içine gönderdiğiniz her tür gıda istenilen durumdaysa o kan yolda, yani damar içinde düz gitmeyebilir. Fakat eğer kanın içinde, damarın içindeki kan on iki parmak bağırsağından itibaren istenilen yönde değil ve istenilen yöne de yönlendirilemiyorsa bu da tıkanıklığa sebep olur. Varise sebep olur. Siz gittiniz, anlattığınız o ev on dört kişinin on dört kişinin yaşadığı evdi. Orada bir anne, bir baba, altı oğul, altı kız yaşar. Onlar kaval sesi dinler. Değerli dostlarımız, İnşallah bu meditasyon sizlerin de şifanıza vesile oldu. Amin. Bu meditasyon tam iki bin sekiz yüz yıldır yazıya geçirilmiş bir meditasyon. iki bin sekiz yüz yıl öncesinde de vardı ama yazıya geçirilmemişti. Bu meditasyonu yazıya geçiren kişi Homeros ve bu meditasyonu Odysseus destanında bize anlatır. Odysseus yolculuğunda rüzgar tanrı Aeolos'un yanına gider. İşte Aeolos, karısı on iki çocuğuyla birlikte Onu misafir ederler. Bu meditasyon oradandır. Değerli izleyenlerimiz, masal, destan ve efsanelerin dünyanın en değerli bilgi hazinesi olduğunu bilseniz, bugüne kadar ters giden bütün işleriniz mucizelerle dolar, her işiniz muazzam olur ve dünyanın en bilgili insanı olursunuz. Kübra Hanım, lütfen telefon burada dursun. Gidin yan odada bacaklarınıza bakın, yani ekranda görünmeden gidin bakın.
Hı hı.
Renk farkı oluşmuş mu?
Hemen bakıyorum hocam.
E, telefon burada dursun, gidin yan tarafta bakın gelin.
Bek.
Ve çalışmamızın üzerinden daha üç dakika ya geçti ya geçmedi. Durum nedir Kübra Hanım?
Hocam biraz yani sanki böyle e, çok bariz derecede gitme yok ya da silinme yok. E, ama bir, bir tık sanki fark var gibi. Çok az.
Tamam, bu üç, bu üç dakikaydı. Şöyle kan bir dolaşsın bakalım. Yarım saat sonra düzeleceğini biliyorum. Şifa olsun inşallah olduğu an. Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Teşekkür ederim hocam. E, dualarınız için, <laughs> dualarınız için, e, kab- kabul etmeniz için çok teşekkür ediyorum.
Hayırlar. Selamlar, saygılar.
İnşallah bana da izleyenlere de şifa olmuştur çalışma.
Amin, amin. Şifa olsun. Amin. Değerli izleyenlerimiz, bu canlı yayını kapatıyorum. Yeni bir canlı yayın başlatıyorum. Dünyada kendinize yapabileceğiniz en güzel hediyelerden biri, Refik Korkmaz bilinçaltı sembol dili eğitimlerini almak.